Gece saat 3.02, 17 Ağustos 1999. Unutmadık, unutmayacağız. Bu ses ne? Neden sallanıyorum? Deprem oluyor. Çocuklar çok korkmuşlardır. Yanlarına gitmeliyim. Neden kalkamıyorum? Ayağa kalktım. Ayakta duramıyorum. Duvarlar sanki üzerime geliyorlar. Yürüyorum. Bir şeye çarptım. Yeter, dursun artık. Gürültüler çoğaldı. Çocuklar ağlıyor. Sarsıntı arttı gibi. Kıyamet mi kopuyor? Dolaplar devrilmiş. Geçemiyorum. Dursun artık. Geldim kızım. Kapı. Kapı açılmıyor. Bu sesler nereden geliyor? Duvarlar. Korkma kızım. Yandaki bina nereye gitti? Yine düştüm. Ayakta durmak zor. Neden üstüme geliyorlar? Yeter artık, dur. Duvarlar. Binamız yıkılıyor. Duvarlar. TÜRKİYE'NİN EN ŞİDDETLİ 10 depremi. 1939 Erzincan depremi. Tarih 27 Aralık 1939. Saat 01:57. Yer Erzincan. Büyüklük 7.9. Derinlik 20 kilometre. Sonuçları 32.962 ölü, 100.000 yaralı. 2. 1930 Hakkari depremi. Tarih 7 Mayıs 1930. Saat 00:34. Yer Türkiye-İran sınırı. Büyüklük 7.6. Derinlik 70 kilometre. Sonuçları 2514 kişi öldü. Yaklaşık 3000 bina hasar gördü. 1976 Çaldıran depremi. Tarih 24 Kasım 1976. Saat 14:22. Yer Muradiye, Van. Büyüklük 7.5. Derinlik 10 kilometre. Sonuçları 3840 ölü, 497 yaralı, 9232 hasarlı bina. 1999 Gölcük depremi. Tarih 17 Ağustos 1999. 03:02 saat. Yer Gölcük, Kocaeli. Büyüklük 7.4, 45 saniye. Derinlik 17 kilometre. Sonuçları 18.373 ölü, 48.901 yaralı.
1912 Mürefte depremi. Tarih 9 Ağustos 1912, 03:29 saat. Yer Mürefte, Tekirdağ. Büyüklük 7.3, derinlik 60 kilometre. Sonuçları 216 ölü, 466 yaralı, 450 hasarlı bina. 6. 1970 Gediz depremi. Tarih 28 Mart 1970. Saat 23:02. Yer Gediz, Kütahya. Büyüklük 7.2. Derinlik 18 kilometre. Sonuçları 1086 ölü, 1260 yaralı. 7. 1999 Düzce depremi. Tarih 12 Kasım 1999. Saat 18:57. Yer Düzce. Büyüklük 7.2, 30 saniye. Derinlik 17 kilometre. Sonuçları 845 ölü, 4948 yaralı. 8. 1943 Tosya Ladik depremi. Tarih 27 Kasım 1943, saat 00:20. Yer Kastamonu Çankırı sınırı. Büyüklük 7.2, derinlik kilometre. Sonuçları 4000 ölü. 9. 1944 Bolu Gerede depremi. Tarih 1 Şubat 1944. Saat 05:22. Yer Gerede, Bolu. Büyüklük 7.2, derinlik kilometre. Sonuçları 3959 ölü, 20.865 hasarlı bina. 10. 1953 Yenice Gönen depremi. Tarih 18 Mart 1953, saat 21:06. Yer Yenice, Çanakkale. Büyüklük 7.2, derinlik 10 kilometre. Sonuçları 265 ölü. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu. Diyoruz ki Allah'ınızı severseniz deprem olduğu zaman cep telefonuyla konuşmayın. Ya mesaj atın ya da internet tabanlı konuşun. O hatlar ambulanslar ve sağlık ekiplerine lazım. Kilitlendiği an bizim adım atabilme kabiliyetimiz söz konusu değil.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, ülkemiz insanlara el uzatmada ve hayır duası almada çıtayı yükseltmiştir, dedi. Bakan Soylu, Türkiye afet yönetiminde hemen her gün modern adımlar atmaktadır. AFAD Başkanlığımız daha şimdiden konusunda bir dünya markası olmuştur. 1999'da sadece 50 adet deprem gözlem istasyonu olan Türkiye, bugün 1100 istasyonla Avrupa'nın ikinci büyük gözlem ağına sahiptir. Ülke genelinde 18.130 adet acil durum toplanma alanımız var. Afete Hazır Türkiye projesiyle sadece 2020 yılında 1.3 milyon, projenin tamamında ise 13 milyon kişiye ulaştık. AFAD eliyle sadece kendi ülkemizde değil, 5 kıtada ve 60 ülkede arama kurtarma, insani yardım, hasta transferi gibi pek çok faaliyet yürüten ülkemiz, afet yönetiminde sivil toplum kuruluşlarımızla da etkin bir koordinasyon sağlayarak insanlara el uzatmada ve hayır duası almada çıtayı yükseltmiştir, dedi.